Irmak Merve bu sihirli küreye bayılacaklar. Harika bir sihirli küre. Ama çok güzel de özellikleri var. Irmak Merve ile beraber bakalım. Irmak Merve kızlar koşun koşun.
Gel gel.
Bakın burada ne var?
Anne bu ne?
Bu bir sihirli küre.
E, sihirli küre mi? Ne yapıyor bu mesela?
Evet kızlar, neler yapmıyor ki?
Anne sihirli küre ne?
Öyle güzel özellikleri var ki.
Anne ayağımda sihirli küre yok ki.
Tamam, kapatın gözlerinizi kızlar.
Tamam.
Kapatın, kapatın, kapatın.
Hiçbir şey olmayacak. Şaka yapıyorsun bize.
Tabii tabii şaka yapıyorum. Siz gözlerinizi kapatın, tamam mı? Şimdi bekleyin. Şu ışığı da kapattık mı? Evet, gözlerinizi açabilirsiniz kızlar.
Bu ne? Çok güzel.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Yes! Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Şuraya bakın.
Çok güzel.
Evimizde adeta bir şölene benzemedi mi?
Anne. Anne şey, bunu ne için aldın?
Efendim?
Anne disco gibi.
Bunu niçin aldık biliyor musun? Evet.
Hakikaten bunu ne için aldın anne?
Kızlar, bunun bir özelliği daha var. İnanılmaz güzel.
Anne sen bunu bir şey için alırsın kesin. Sen her şeyi bir şey için alırsın.
Evet, gelin söyleyeceğim.
Ne?
Bakın, bugün abinizin doğum günü ya.
Yaşasın!
Bu sihirli küre bize yardım edecek. Ne yapacak biliyor musunuz?
Aa, çok güzel.
Bangır bangır müzik çalacak.
Ne?
İyi ki doğdun Ahmet müziği.
Ne?
Ama ondan önce hadi bir müzik seçelim. Bakın şimdi ışıklar müzik çaldığı zaman da hızlanacak.
Tamam. Nasıl?
Bir, iki, üç.
Evet.
Geldi işte.
Aa, çok güzel.
Bakın nasıl hızlandılar, bakın.
Anne, anne şarkıya göre yapıyor.
<laughs> Çok güzel, şarkıya göre hareketleniyorlar.
Yuvarlaklar şey şarkıya göre yapıyor.
Oo.
Ahmet.
Bu bir dakika kızlar, bu şarkı nasıl?
İyi ki doğdun.
Bir bu var. İkinciye geçelim.
Doğdun. İyi ki doğdun.
Değiştirelim. <laughs> Hadi o biz oynayalım o sırada. Evet. Bu nasıl kızlar? Bence birincisi en güzeliydi. Bunu da bir değiştirelim hemen.
Değiştirelim.
Oo.
Aa.
Bu neymiş? Gelmedi hala.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ahmet'in doğum günüymüş.
Ah!
Kutlayalım.
Ah!
Farkında mısın? Bugün biraz daha yaşlandın. Ama olsun.
Ah!
Sen tanıdığım en tatlı ihtiyarsın.
<laughs> Bu da çok güzel değil mi kızlar?
Dur dur anne dur.
Neyse hemen değiştirelim.
Anne bu Tom Jerry'nin şeyi değil mi şarkı?
Evet, Tom ve Jerry'nin sesi.
Evet.
Bunu da değiştirelim. Kızlar, bu nasıl?
Lar Ahmet. Ay
Ama birini seçelim hadi kızlar.
anne bir şey söyleyeceğim. Burada sana diyor. Burada.
<laughs> Değiştirelim bunu da. Ben birinciyi beğendim ama.
Anne bence bir ilk baştaki çok güzel.
Oo.
Bu çok ünlü.
Anne.
Işıklar niye açık?
Bakar mısın? Ben açtım. Bakın nasıl hızlandılar. Evet. Uhu.
Ahmet.
Değiştirelim.
Anne yeter ama. Değiştir.
Değiştir. Değiştir deyin kızlar. O değiştiriyor bakın. Bu neydi be? <laughs> Anlamadım bile.
Kardeşine at dedi.
Kızlar bu da çok güzelmiş. Başka bakalım.
Arkadaşları değil, kardeşlerin.
Bu neymiş?
Bana da.
Dı dı dı. <laughs> Bitti. Geliyor.
İyi ki doğdun Ahmet.
Ah.
Doğum günün kutlu olsun.
Heh. Ah, ah. <laughs> Bunu da geçelim. Bence bir güzeldi değil mi kızlar?
Anne bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Bence bir güzeldi.
Tam bir ışık kapattım.
İyi yaptın. Kızlar bu mu olsun?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
E, niye gülüyorsun Merve? Oo! <laughs> Bu olsun. Bu olsun.
Anne biz bir şey yapacağız.
Işığı yakın da sizi de göreyim kızlar. Oo! Oo! Bence kesinlikle bu olmalı değil mi kızlar?
Bence de.
Tamam, o zaman Ahmet'in doğum günü şarkısını seçtik mi?
Evet.
O zaman hadi Ahmet'i de çağıralım şimdi.
Evet. Tek abim eksik.
Evet, durun kızlar, şimdi Ahmet'i de çağıralım, tamam mı? Bekleyelim hadi, durun. Şimdi ben çağıracağım. Evet, sihirli küremize teşekkür ediyoruz. Bize çok yardım etti. Ahmet'in doğum günü şarkısını seçtik.
Teşekkür ederim.
Şimdi hadi Ahmet'i çağıralım.
Evet seçeceğim.
Evet, çok güzel paketlenmiş.
Benim Ahmet'i.
Çok güzel ama hadi Ahmet nerede?
Anne ben Hadi abim, abi Merve de bunu verecek.
Hadi Ahmet gelince çünkü sihirli küre devreye girecek. Müziği açılacak.
Anne ters ya.
Evet hadi abinizi alıp gelin.
Anne bak iyi ki doğdun yazıyor.
Evet koş abi al gel hadi. Efendim Irmak, söyle bakalım.
Sihirli küreye bir daha bir şey olmasın. Ee, bir şey olmasın benim doğum günüme de saklayın.
Evet. Evet, sonra Merve'nin doğum günü.
Anne benim.
Önce Merve'nin doğum günü geliyor Irmak, sonra senin.
Benim doğum günüme
Evet. Şşş, kapatın kapatın ışıkları kapatın. Evet, sihirli küremiz müziği çal. Aa, alkış.
Ahmet sesini
Biz bunu mu seçmiştik?
Evet.
Kızlar bunu mu seçmiştik?
Evet.
Oo!
Hadi Ahmet.
Evet Ahmet sihirli küre.
Ahmet şarkı şarkı.
Oo, sihirli küremiz coşturdu buraları. Ahmet'in doğum gününde herkes coşuyor.
İyi ki doğdun Ahmet.
<laughs> İyi ki doğdun Ahmet. Ay sihirli küremiz, çok teşekkür ederiz. Şimdi Ahmet pastasını üflesin. Hadi bakalım Ahmet. Bir, iki, üç. Huu, İyi ki doğdun oğlum. <laughs> İyi ki doğdun Ahmetciğim.